İstanbul'da yaşayan Ukraynalı bir kadın savaş mağdurları için kampanya başlattı. Özellikle de kadınlar ve çocuklar için kışlık kıyafet toplamaya çalışıyor. Ukrayna'da kalan oğlu ve annesine de tek bir mesajı var. Ne olur sağ kalın, hayatta kalın diyor.
Ne söylemek ister?
Sağ kal. Sağ kal. Sağ kal. <laughs> Anneme de sağ kalsın.
Bombaların gölgesinde kalan ailesinden tek isteği bu oldu. Annesi evladı yeter ki sağ kalsın diye yardım kampanyası başlattı. Dünya Kadınlar Günü'nde vatanını korumak için nöbet tutan Ukraynalı kadınları unutmadı.
İşte böyle hanımlar için toplamaya başladık. Evde eldiven, şapka, kazak, polar, kim neyle yardım edebilirse.
Maria Gergi 52 yaşında Ukraynalı, İstanbul'da yaşıyor ama ailesi savaşın gölgesinde Ukrayna'da hala. 75 yaşında bir annesi var, yaşlı teyzeleri var ve oğlu orada.
Bütün ailem, akrabam hepsi orada.
O gidemiyor belki onların yanına ama elinden geleni yapmaya çalışıyor oradakilere destek olmak için. Zorlu iklim koşulları, savaş şartlarında onlara bir nebze olsun destek olabilmek için kıyafet kampanyası başlattı.
Arkadaşlarım yardım ediyor. İlaç, kıyafet, konsolosluğa yollanıyor. Bir parti gitti, şimdi tekrar devam edeceğim.
Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Herkesten de destek bekliyoruz. Biz kardeşiz zaten.
Genellikle kıyafete ihtiyaçları var. Çocukların kişisel ihtiyaçları, kadınların kişisel ihtiyaçları.
Ukrayna'da genci yaşlısı vatanını terk etmeyen kadınlar da var. Bugün de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Özellikle kadınlar için de yardım topluyor Maria Hanım. Bakın kabanlar birikmeye başladı bile. Buradan herkese sesleniyor.
Ukraynalı kadınlara destek olmak için tüm dünyayı çağırıyoruz.
Elinde ne gelirse, gönlünde ne kopabilirse hiç fark etmez. Bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.